Merhabalar, ben Ayşin. Bu hafta İngilizce'deki bazı deyimlerden ve mecaz anlamlı ifadelerden bahsedeceğim. Mecaz anlam neydi öncelikle? Bir sözcüğün gerçek anlamından sıyrılıp yeni bir anlam kazanmasıydı. Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de aynı şekilde bazı deyimlerle ve söz gruplarıyla bu anlamlar, mecaz anlamlar ifade edilir. Bunlara değineceğiz bugün. Hazırsak başlayalım. Evet, ilk kelimemiz once in a blue moon. Yani ayda yılda bir, nadiren anlamlarına gelir. As I work all the time, I go to my hometown only once in a blue moon and it's really sad. Evet, ikinci kelimemiz break a leg. To break a leg. Şeytanın bacağını kırmak. İyi şanslar, bol şans anlamlarında kullanılır. Daha çok aktörler, tiyatrocular veya performansçılar için söylenir. Aslında bakacak olursanız böyle bir performans sergileyecek olan insanlar için go break a leg gibi. Hemen bir örnek verecek olursak. This is my first gig ever. I'm so excited. Break a leg. İyi şanslar. Üçüncü kelimemiz to ring a bell. Ring a bell. Ne demek ring a bell? Hatırlatmak, çağrışım yapmak, anımsatmak anlamlarına gelir. Bir şey hatırlatıyor mu? Peki bu sana bir şey hatırlatıyor mu? Does this ring a bell? Ben bir şey bilmiyorum diyorsunuz mesela. Birisi size bir şey soruyor, ısrarla sorguya çekiyor gibi. Ben bilmiyorum diyorsunuz. Does this ring a bell? Ring a bell neymiş? Hatırlatmak, anımsatmak, çağrışım yapmak anlamlarına gelir. It rings my bells. Hatta Enrique Iglesias'ın Ring My Bells isminde bir şarkısı var. Pekiştirme olarak dinleyebilirsiniz. Telif hakları. Ring my bell, ring my bell.
I say you want, I say you need. I can tell by your face you love the way it turns me on.
<coughs> Çok güzel söyledim. Dördüncü ifademiz when pigs fly. Yani domuzlar uçtuğunda. Türkçe'de buna benzer olarak kullandığımız ifade kırmızı kar yağdığında. Kırmızı kar yağdığında ne demek? Mümkün olmayan bir şeyden bahsederken birisi sizden bir şey rica ediyor, bunu yapar mısın diyor. Hı hı, kırmızı kar yağdığında yaparım. Yani yapmayacağım hiçbir zaman anlamına geliyor. İngilizce'de ise when pigs fly. Fly. I will talk to her when pigs fly. Domuzların uçması şartı ile onunla konuşabilirim gibi bir anlam <laughs> çıkıyor. Aslında zor değil gerçekten akılda kalması. Bir anlamını anladığınızda veya birkaç kere en azından ne demek olduğunu duyduğunuzda, üzerine düşündüğünüzde oha çok mantıklıymış, bunu anlamına bakmadan da anlardım ben diyebilirsiniz. Evet, beşinci ifademiz to cost an arm and a leg. To cost an arm and a leg. Ne demek? Tam karşılığı Türkçe olarak pahalıya patlamak. To cost an arm and a leg. Aslında anlamını düşünecek olursanız bir koluma ve bir bacağıma mal oldu ama hallettim.
Gibi. Yani pahalıya patlamak, bir servete mal olmak anlamlarına gelir Türkçe'de. Örnek verecek olursak, arkadaşınızla konuşuyorsunuz, tatile gitmiş, gezmiş. Wow, I saw your photos on Instagram. Where were you at the weekend? I was in Oslo to see the Northern Lights. It cost me an arm and a leg, but it was worth every penny. Kuzey ışıklarını görmeye Oslo'ya gitmiştim. Bana çok pahalıya mal oldu ama her bir kuruşuna değdi. Evet, altıncı ifademiz to be on cloud nine. To be on cloud nine. Anlamı ise mutluluktan bulutların üzerine çıkmak olarak hatırlayabilirsiniz. Çok mutlu olmak, mutluluktan uçmak anlamlarına gelir. Evet, bulut tipleri araştırılmış ve 10 tip <laughs> bulut olduğu belirlenmiş. Bunlardan dokuzuncusu olan Cloud 9 olarak geçen bulut tipi, yani Cumulonimbus, bu bulut tipleri arasında en yüksekte yer alabilen bulut kümesiymiş. Yani 10 kilometreye kadar yükselebilirmiş. Bu da bir bulutun yükselebileceği en yüksek nokta oluyor. Bu yüzden daha yükseğine artık çıkılamayacağı için I'm on cloud nine, yani 9. bulutların bile üstündeyim anlamına geliyor. Hemen bir örnek verecek olursak, Sarah was accepted to the university she wanted so bad. So naturally she was on cloud nine and I'm so happy for her. Congrats Sarah, you earned this. Evet, bir sonraki ifademiz 피, 땀, 눈물, blood, sweat and tears. Yani kan, ter ve gözyaşı demek. Anlamı ise bir şey için çok çalışmak, çok çabalamak, artık kan ter içinde kalmak, hatta belki acı verecek derecede çok emek sarf etmek anlamına geliyor. Blood, sweat and tears. Bununla ilgili tarihten bir örnek vermek istiyorum. Kullanım sırası kelimelerin biraz daha farklı blood, sweat and tears'dan. Alıntı olduğu için değiştirmeden orijinalini olduğu gibi söylüyorum. I have nothing to offer but blood, toil, tears and sweat. Türkçesi ise sizlere kan, meşakkat, gözyaşı ve ter haricinde vaat edebileceğim bir şeyim yok. Yani sizin için yapabileceğim tek şey çok çalışmak anlamına gelir.
Money, money, money. Yeah.
Evet, bir sonraki ifademiz ise a piece of cake. A piece of cake. Anlamı ise Türkçedeki karşılığıyla çantada keklik. Yani çok kolay olan bir şeyden bahsederken a piece of cake. You don't have to worry about that much. It's a piece of cake. Bu kadar endişelenmene gerek yok. Çocuk oyuncağı. <laughs> Bir diğer ifademiz ise under the weather. Under the weather. Anlamı ise kendini iyi hissetmemek. Hasta değilsiniz ama kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Biz bunu daha çok kırgınlığım var olarak söyleriz. Hasta olacakmış gibi hissediyorsanız I'm feeling a bit under the weather today dediğinizde bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Hani kırgınlığım var gibi anlamına gelir. Bir diğer ifademiz call it a day.
Call it a day. Yaptığınız işi o an için bitirmek, o gün için bitirmek, paydos vermek anlamlarına gelir. Let's call it a day dediğinizde bugünlük bu kadar yeter anlamına gelir. Sabahtan beri ezberlemediğiniz, kelime çalışmadığınız, gramer kalmamış, artık çok yoruldunuz. Diyorsunuz ki artık arkadaşınıza let's call it a day, shall we? Çok yoruldum. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşçakalın. Farklı bir espri anlayışım. Okey. Şimdi bahsedeceklerim ise deyimden ziyade mecaz anlamlı ifadeler. İlk ifademiz long face. Long face. Yani uzun surat. <laughs> Değil tabii arkadaşlar, aklınızda böyle kalmasın. Long face asık surat demek. Genelde şu şekilde kullanılır. Why the long face? Neden suratın asık anlamında. Why the long face? İkinci ifademiz for good. For good. Bununla ilgili örnek üzerinden açıklayacağım. When will Koray come back from Canada? He's gone for good dediğinizde temelli gitti. Hani geri dönmemek üzere anlamına gelir. Temelli. For good'u bu şekilde kullandığımızda he is gone for good. Temelli gitti. Okay. Bir diğer ifademiz come again. Come again. Ne olursan ol, tekrar gel. Yine gel, yine gel. <laughs> Böyle bir söz yok tarihte ya. <laughs> Tekrar eder misin? Anlamadım, tekrar eder misin anlamlarına gelir. Bunu sizden büyüklerle veya mevki olarak sizden yüksek insanlarla kullanmanızı çok fazla tavsiye etmem. Daha çok yaşıtlarınızla, samimi olduğunuz insanlarla anlamadım tekrar söyler misin derken kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Dördüncü ifademiz it's a tie. It's a tie. It is a tie. Tie bildiğiniz anlamıyla kravat anlamına gelir. Evet, ancak burada o anlamda kullanılmamıştır. It's a tie dediğinizde bir müsabakanın berabere, eşit bitmesi. Mesela maçı kim kazandı diye soruyorsunuz. It's a tie dediğinizde berabere bitti anlamına gelir. Evet, beşinci kelimemiz I'm down. I'm down dediğinizde bana uyar, bana okey anlamına gelir. Bunun kullanımı şu şekildedir. Birisi size bir şey teklif ediyor. Dondurma yesek mi? Olur, bana uyar. Okay. Do you want some ice cream? Yeah, I'm down. Okay. Bana uyar. Okay anlamına gelir. What do you want for dinner diye sordu mesela anneniz. Akşam yemeğine ne istiyorsun? I'm down for anything dediğinizde Bana her şey uyar. Sen yeter ki yemek yap <laughs> anlamına gelir. Tabii ki de I'm down demenin farklı anlamları da var. Özellikle birisi size bir şey teklif ettiğinde şunu yapalım mı, ne yapsak, şunu mu yapsak gibi sorular sorulduğunda size I'm down demeniz bana her şey uyar, bana uyar, tamam olur anlamlarına gelir. Ancak I'm feeling a bit down today dediğinizde bugün biraz canım sıkkın, moralim bozuk anlamına gelir. Bu yüzden kullanımlarına dikkat edelim. Birisi size bir şey teklif ettiğinde bana uyar demek istiyorsanız I'm down diyebilirsiniz. Bir diğer ifademiz big time. Big time oldukça, çok, fazlasıyla anlamlarına gelir. Dün akşam parti nasıldı, eğlendin mi diye soruyor arkadaşınız. How was the party last night? Did you have fun? Yeah, big time. Bir işe kalkıştınız ama istediğiniz gibi gitmedi hiçbir şey. Her şey birbirine girdi. I messed up big time. Fena batırdım işleri anlamına gelir. Bir diğer ifademiz ise ama anlamında bildiğiniz but kelimesinin kullanımı ile ilgili. Sadece ama anlamına gelmez. Karşınıza muhakkak çıkacaktır. Gördüğünüz yerlerde yanlış çeviri oluşmasın aklınızda diye bundan da bahsetmek istedim. But, ama, fakat, lakin anlamları dışında haricinde, dışında, bundan başka anlamlarına da gelir. Hemen bir örnek veriyorum. Everyone but you called dediğinizde senin dışında herkes aradı. Bir tek sen aramadın. Everyone but you called. Hatta biraz önce bir cümlede kullandık. Fark ettiniz mi bilmiyorum. I have nothing to offer but blood, toil, tears and sweat. Sizlere kan, meşakkat, ter ve gözyaşından başka vaat edebileceğim, verebileceğim bir şeyim yok. Haricinde, dışında, işte bundan başka anlamlarında da kullanılır. But'ı bu şekilde kullanırken but'tan sonra cümle gelmez, isim gelir. Everyone but you. Nothing but blood, sweat and tears örneklerindeki gibi but'tan sonra cümle gelmiyor. Bir diğer ifademiz ise same here. Same here. Birisi bir düşüncesini dile getiriyor. Al benden de o kadar diyeceksiniz. Yani ben de öyle. Aynen. Aynen aynen. Aynen diyeceksiniz. Same here diyorsunuz. I can never find anything to buy on Black Fridays. Same here. Ben de. Ben de öyle. Aynı şekilde. Hatta al benden de o kadar. Aynen anlamına gelir. Karşıdakinin ifadesine katıldığınızı gösterir. Evet. İki ifademiz daha var. İlki I see. I see. Günlük hayatta çok sık kullanılır. See, görmek demek, evet. Ancak biri size bir şey anlatıyor, bir sıkıntısını, bir derdini anlatıyor. I see dediğinizde anlıyorum, seni anlıyorum anlamına gelir. Bu yüzden I see dendiğinde sadece görmek veya görüyorum olarak düşünmeyin. I see. Oh, now I see. Son kelimemiz nuts. This is nuts. Nut normalde kuru yemiş, fındık fıstık vesaire anlamına gelir. This is nuts.
Dediğinizde delilik, saçmalık anlamlarına gelir. Yıllar yıllar önce <laughs> The Newsroom dizisini izlerken bir şey yapmaya karar veriyorlar ama fikir çılgınca geliyor karşı taraftakilere ve "This is nuts man" diyorlar. <laughs> Sevgili tercümanımız bunu "Bunlar fındık adamım" <laughs> diye çevirmişti. Eğer bunu bilmezseniz gerçekten anlamının "bunlar fındık" olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu videoyu izledikten sonra "This is nuts man" dendiğinde delilik bu adamım anlamına gelir. Çılgınlık, delilik. You must be nuts to think that. Bunu düşündüğüne göre delirmiş olmalısın. Bunu düşündüğüne göre delirmiş olmalıydı. İngilizce'de kullanılan bazı deyimlerden ve mecaz anlamlı sözcüklerden bahsettik. Bunların çoğu anlamlarının dışında kelimeler veya kullanımlar olduğu için birkaç kere dinlediğinizde aslında aklınızda kalacaktır. Not alarak izlerseniz çok daha akılda kalıcı olacaktır elbette. Yani kendi çalışmamdan örnek verecek olursam bir şeyleri yazarak çalıştığımda o yazarken böyle sanki bir şeyler kodlanıyor ve bir şekilde aklımda daha iyi kalabiliyor ve daha verimli çalıştığımı düşünüyorum ben yazarak çalıştığımda. Deneyin, olmazsa yine en verimli nasıl çalışıyorsanız tabii ki de o şekilde çalışmanızdır en iyisi. Videoyu sonlandırmadan önce üniversitede hocamın sorduğu bir soru vardı. Ben de aynı soruyu size sormak istiyorum. Şişli'de oturuyorum veya nerede oturuyorsanız. Şişli'de oturuyorum. Bunu İngilizce olarak nasıl söylersiniz? Cevaplarınızı videonun altına yorum olarak atın. İlla ki tek bir cevap olmayabilir. Siz uygun olduğunu düşündüğünüz çeviriyi videonun altına yorum olarak atın. Bir sonraki videoda konuşuyor olacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.